Bu kitap da bayağı güzelmiş. Hı? Bu kitap da bayağı güzelmiş. Şu harf sanırım A'ydı. C, K, L. Mickey ne yapıyorsun sen? Kitap okumayı bile bilmiyorsun. Sırf ben kitap okuduğum için kitap okumana gerek yok. Üstelik o kitap çok ağır bir kitap. Senin anlaman imkansız. Ne alakası var abla? Ben gayet de güzel kitap okuyabiliyorum.
Çocuklar yemek hazır, mutfağa gelin.
Tabii ne demezsin Mickey. Anneciğim eline sağlık. O kadar güzel olmuş ki bu seferki kemikler. Bayıldım. Bir de şu yaptığın kahve. Harika. <laughs> Evet anneciğim harika olmuş. Eline sağlık.
Artık kemik yediğin için çok mutluyum Mickey'cim.
Hayır anne, o hala kemik yemiyor. Hatta kemikten o kadar nefret ediyor ki her yediğinde yüzü buruşuyor. Sadece ben yaptığım için yapıyor. Hatta kahveyi bile sadece ben içtiğim için içiyor. Kahveden nefret edersin be sen. Ne alakası var, sen yiyorsun diye niye yiyeyim?
<laughs> Mickey'cim zorlamak zorunda değilsin. Sana başka bir şey de yapabilirdim.
Hayır anne, ben bu kemikleri çok seviyorum. Mickey hep beni kopyalayıp duruyor anne ve bu beni gerçekten sinir ediyor. Ne alakası var? Ben gidiyorum anne. Doydum zaten.
Kızım sen de fark etmeden Mickey'i kopyalıyorsun.
Yok artık anne. Benim onu kopyaladığımı nereden çıkardın? Ne yaparsam aynısını yapıyor. Ben kitap okuyorum diye kitap okuyor. Yediğim şeyleri yemeye çalışıyor. Hatta oynadığım oyunları bile oynamaya çalışıyor. Ama artık bundan çok sıkıldım. Buna bir çözüm bulacağım.
Buna ben karışamam ama şunu unutma. O senin küçük kardeşin. Seni her zaman örnek almak isteyecek.
Evet ama kopyalamasına gerek yok anne. Bu çok sinir bozucu. <laughs> Bunu çözeceğim. Oh, vay canına, mikrofon beklediğimden çok daha iyi. Ve kamera da öyle. İşte bunlarla birlikte Mickey'i oyuna getireceğim. Abla ne yapıyorsun? Video mu çekeceksin yoksa? Bunu asla bilemeyeceksin Mickey. Benim birkaç işim var. Bence odadan çıksan iyi olur. Nasıl yani? Neden bana söylemiyorsun ki? Çünkü bu sefer beni kopyalayamayacaksın Mickey. Hem zaten zamanı gelince öğrenirsin. Şimdi hoşça kal. İyi öyle olsun.
Ah, sonunda bitti. Şimdi bunları bir editleyelim bakalım. Ve gizlice TikTok hesabıma yükleyeyim. Anne bak, bu benim en sevdiğim program. Anne, işin bitti mi Mini? Evet anne, işim bitti. Ben şimdi bir duşa gireceğim. Çok yoruldum. <laughs> Videoları çekmek çok eğlenceliydi. Bu arada telefonumu şarja taktım odamda. Bir arkadaşım arayacaktı. Selin anne, hatırlarsın belki sınıftan. Eğer ararsa duşta olduğumu söyler misin? Sonra döneceğimi de söylersin. Teşekkür ederim. Tamam. Anne ben şimdi hatırladım. Benim ödevlerim vardı da ben odaya gidiyorum. Aa, öyle mi Miki'cim? Tamam, ben buradayım. İstersen geri gelirsin. Tamam anne. İşte burada. Şimdi şu videoları bir bulalım. Dünyanın en iğrenç hesabı ha? 3 tane video var. Bunların aynısını çekebilirim. Peki ya kamera falan? Tamam, şunları kullanırım. Peki ablam duştan çıkana kadar aslında vaktim var. Şu anda çekebilirim. Ben ne hesabı açacağım? Dünyanın en tiksinç hesabı. Evet, işte bu. İlk video geğirmeden 10 tane kola. Oh, bunu yapabilirim. Tamam. Oh, bu bayağı zordu. Karnım şişti ya. Diğer video pis bulaşıkları 3 dakikada yaladım. Bunu yapabilirim. Bu kolay. Tamam. Sıradaki de göbek deliğinden ne kadar pamukçuk tıkayabilirsin. Tamam, bunu da yapalım. Ah, tamam, bu videoda yeterli. Şimdi bunları hemen ablamın TikTok'undan yeni bir hesap açalım ve oraya yükleyelim. Önce kameradan telefon aktarmamız lazım. Şurada bir Bluetooth olacaktı. Tamam. Şimdi bunları hemen yükleyelim. Miki, saat çok geç oldu. Artık yatman lazım. Yarın okul var. Tamam anne, yatıyorum. Bu da yüklendi. Şimdi hesaptan hemen çıkış yapalım. Ablam da neyse ki gelmedi. Tamam. Yatıyorum anne.
Ne oldu Miki, ne oldu? Okulda herkes benimle videolarımla dalga geçti. Kimse benimle konuşmadı. Sanırım okulumu değiştirmemiz gerekiyor anne. Ne videosu? Senin çektiğin videolar var ya abla. Aynılarını çekmiştim ve TikTok'ta nedense seninki gibi karşılanmadı. Herkes benimle dalga geçti. Hatta hoşlandığım çocuk bile. Umarım dersini almışsındır Miki. Ben kendi çektiğim videoları hiç kimseye göstermedim. Özel olarak duruyordu. Ama sen benden önce paylaşmak istemişsin. Yani aslında beni kopyaladığın kesin olarak kanıtlandı. Umarım bundan sonra artık beni kopyalamaman gerektiğini anlarsın. <laughs> Sen bana oyun mu oynadın yani? Ama ben seni kopyalamak istememiştim ki. Sadece seni çok seviyordum ve ben senin büyük hayranınım abla. Sadece seni örnek almak istemiştim. Aa, anlıyorum Miki ama bu gerçekten çok sinir bozucu. Beni örnek alabilirsin ama beni kopyalama lütfen. <laughs> Özür dilerim. Bu çok komik bir durum. Okulumu değiştirir misiniz? <laughs> Bu gerçekten komik bir durum. Ama lütfen daha fazla üzülme. Okulunu tabii ki değiştiririz. Eğer beni kopyalamazsan tabii. Söz veriyorum artık kopyalamayacağım. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha doğrusu videonun sonuna hoş geldiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz çekerken gerçekten çok eğlendik. Eğer videomuzu beğendiyseniz güzel yorumlar atıp videoyu beğenip ve tabii ki kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden hepsi için teşekkür ederiz. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Önceki videolarımıza da göz atmayı unutmayınız. Bu arada çok fazla miniş koleksiyonum isteyenler vardı. Buradan videoyu görmeyenler için zaten kanalımızda 2023'ün son zamanlarında çektiğimiz bir miniş koleksiyonu videosu mevcut. Oradan tüm minişlerimize göz atabilirsiniz. Her neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin.